Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 6. sınıf Türkçe ders kitabı İnsan Hakları metninin etkinliklerini, dinleme metninin etkinliklerini birlikte yapacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Hazırsanız hemen başlayalım arkadaşlar. Düşünelim, tartışalım bölümümüz var. İncelediğiniz İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi ile ilgili önemli gördüğünüz bilgileri arkadaşlarınızla paylaşınız demiş arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım. Bütün insanlar eşittir ve eşit doğarlar. Evet, herkes hak ve özgürlüklere sahiptir. Kölelik yasaktır. Hiç kimseyi köle olarak kullanamaz, satamaz. Hiç kimseye zalimce davranılamaz. Herkes yasa önünde eşittir. İnsanların bireysel ve toplumsal haklarını bilerek yaşamaları niçin önemlidir? İnsanların bireysel ve toplumsal haklarını bilmesi başka insanların haklarını bilmeyerek girmelerini engeller. Toplum içinde güzel bir şekilde yaşamalarını sağlar. Haklarını kullanabilmelerini sağlar diyoruz arkadaşlar. Metnimiz arkadaşlar, dinleme metnimiz, şiirimiz kanalımızda mevcut. İnsan Hakları dinleme metni şiiri Mutlu Akademi şeklinde yazarsanız YouTube'da karşımıza çıkacaktır. Oradan şiirimizi dinleyerek etkinlikleri yapalım arkadaşlar. Bir resmimiz var. Yukarıdaki görseller neleri çağrıştırıyor? Görsellerden hareketle dinleyeceğiniz şiirin konusunu tahmin ediniz. Yukarıdaki görsel bana tüm insanların renk, cinsiyet, ırk fark etmeden eşit olduğunu çağrıştırıyor. Evet, birinci etkinliğimizle devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki kelimeleri kendi ifadelerinizle tanımlayınız. Daha sonra tanımlarınızın doğruluğunu sözlükten kontrol ediniz. Bu kelimeleri cümle içinde kullanınız demiş arkadaşlar. Bildiri, telefondaki bildiriyi okuyordu. Arkadaşlar burada cümle içinde kullandık. Bildiri nedir? Kişiye ileti veya bildirmekten gelen bir ifadedir. Kölelik, bir kişiye köle olmak. Kölelik devri çoktan kapandı şeklinde cümlemizi kurduk. Evrensel, tüm insanları evreni kaplayan anlamında. Evrensel kuralları bilmek insanlara fayda sağlar. Ceza, yapılan bir işin karşılığında verilen değil mi kişiye trafik cezasını, onu caydırıcı etkisi olan diyelim daha doğrusu. Trafik cezasından sonra daha dikkatli araba kullanmaya başladı. Yani cezanın amacı nedir? Caydırmak, vazgeçirmektir. Hak, kişiye verilen değil mi? Bir insan hangi haklara sahip olması gerektiğini bilmelidir diyoruz. İkinci etkinliğimizle devam edelim şöyle arkadaşlar. Dinlediğiniz metinle ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. 1. Şair tüm insanlar hür doğarlar dizesiyle ne anlatmak istemiştir? Açıklayınız. Tüm insanlar renk, cinsiyet, ırk, mezhep fark etmeksizin hür yani özgür doğarlar. 2. Tüm insanların eşit olarak sahip oldukları haklar nelerdir? Evet, bunlar arkadaşlar tüm insanların eşit olarak sahip olduğu haklar: yaşama hakkı, işkence yasağı, düşünce ve ifade özgürlüğü, özel hayatın gizliliği gibi haklardır.
Üçüncü sorumuz, insanlar neden köleliği çirkin bulup özgür olmayı savunurlar? Kölelik insana yapılacak en büyük zulümdür. İnsanın haysiyetini, onurunu ayaklar altına alan çirkin bir davranıştır. Dördüncü sorumuz, İnsan Hakları Evrensel Bildirisi'nin yayınlanması insanlığa neler katmıştır? İnsan Hakları Evrensel Bildirisi insanların huzur ve güven içerisinde yaşamalarını sağlamıştır diyoruz. Beşinci sorumuz, dinlediğiniz metnin ana duygusu nedir? Şiirin ana duygusunu soruyor arkadaşlar. Evet, insanın özgürlüğü, adil bir hayat dinlediğimiz şiirin ana duygusudur. Arkadaşlar, üçüncü etkinliğimizle devam edelim. Adil sözcüğü eşit anlamına gelmez. Adil herkesin ihtiyacı olanı almasıdır. Eşit ise herkesin aynı şeyi almasıdır ve bu da her zaman adil değildir. Defterinize yukarıdaki özdeyişle verilmek istenen mesajı günlük hayatınızdan örnekler vererek anlatan bilgilendirici bir metin yazınız demiş. Adil sözcüğünün eşit anlamına gelmediği birçok kişi tarafından kabul edilen bir gerçektir. Adil olmak herkesin ihtiyaç duyduğu şeyi almasıdır. Eşitlik ise herkesin aynı şeyi almış olmasıdır ve bu durum her zaman adil olarak nitelendirilemez. Birçok insan adalete dayalı sistemlerde eşitliğin önemli olduğunu düşünür. Ancak gerçek adaletin herkesin farklı ihtiyaçlara sahip olduğunu kabul etmekle başladığını unutmamalıyız. Örneğin eğitimde adil olmak demek her öğrencinin aynı hak kaynaklara erişim olduğu anlamına gelmez. Bir öğrencinin ekstra yardıma ihtiyacı varsa adil olan ona bu yardımı sağlamaktır. Bu şekilde ihtiyaçlarına göre hareket edilerek gerçek adalet sağlanabilir. Dördüncü etkinliğimize bakalım arkadaşlar. Evet. Ayşe, Derya ve Gizem çok yakın 3 arkadaştır. Annesi bir gün Gizem'e 9 erik verir ve bunları arkadaşlarıyla paylaşmasını söyler. Gizem kendisine 5 erik ayırır. Ayşe ve Derya'ya ise ikişer erik verir. Evet. Gizem kendisine 5 tane erik almış, arkadaşlarına ikişer tane erik vermiş. Gizem'in yaptığı doğru mudur açıklayınız. Gizem'in yaptığı doğru değildir. Eşit davranmamıştır. Derya ve Ayşe'nin kendini nasıl hissetmiş olabilir? Derya ve Ayşe kendini haksızlığa uğramış hissetmiş olabilirler. Haksızlık da olmayabilir. Belki arkadaşının bu davranış karşısında üzülmüş olabilirler. Gizem ne yapsaydı doğru davranmış olurdu? Hepsine üçer tane verseydi adil davranmış olurdu diyoruz. Ve 5. etkinlikle devam ediyoruz arkadaşlar. Görseli inceleyiniz. Görselin vermek istediği iletiyi öğretmeninizden söz alarak sınıf arkadaşlarınızla paylaşınız. Daha sonra görselin vermek istediği iletiden hareketle konu, ana düşünce ve yardımcı düşünceleri belirleyiniz. Giriş, gelişme ve sonuç bölümleri olmasına dikkat ederek bilgilendirici bir metin yazınız. Metni yazmayı tamamlayınca metninize uygun bir başlık veriniz demiş arkadaşlar. Konu: adaletin herkes için sağlanması. Ana düşünce: adaletin herkes için eşit ve aynı miktarda sağlanması. Yardımcı düşünceler: toplumun refah seviyesi için adalet sağlanmalıdır. Başlık: herkes için adalet.
Giriş bölümü adalet her bireyin hak ettiği değeri görmesi ve eşit şekilde muamele görmesi anlamına gelir. Ancak adalet sağlanması kolay bir süreç değildir ve toplumda çeşitli zorlukları beraberinde getirir. Bu makalede herkes için adaletin önemi ve nasıl sağlanabileceği konusunda bilgilendirici bir bakış açısı sunulacaktır. Gelişme bölümüne bakalım. Toplumdaki her bireyin cinsiyeti, etnik kökeni, sosyal statüsü veya ekonomik durumu ne olursa olsun adaletin temel bir hakkı olduğuna inanmak önemlidir. Adalet, insanların güvende ve eşit şartlarda yaşamasını sağlar. Herkesin adil bir şekilde yargılanması, hukuki yardım ve erişilebilir hukuki süreçlere erişim gibi unsurlar adaletin temel bileşenleridir. Sonuç olarak herkes için adaletin sağlanması toplumun sürdürülebilirlik ve refahını destekleyen bir süreçtir. Bu sürecin başarılı olabilmesi için hukuki sistemdeki eksikliklerin giderilmesi, ayrımcılığın önlenmesi ve insan haklarına saygının güçlendirilmesi gerekmektedir. Adaletin tesis edilebildiği bir toplumda her bireyin eşitlik, özgürlük ve adil muamele hakkına sahip olduğu unutulmamalıdır diyoruz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, 6. sınıf Türkçe ders kitabı İnsan Hakları Dinleme metninin etkinliklerini bu videomuz ile sizlerle paylaşmış olduk. Sevgili arkadaşlar, diğer derslerimizle ilgili etkinlikleri, ders kitaplarının cevaplarını kanalımıza eklemeye devam ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.